Nasıl yapacağım bunu diyen de var.
Bu videoyu izleyip kolaylıkla Green Card başvurusu yapabilirsiniz. Eğer bize çıkarsa Green Card ikimizden birisine, sürecin devamında anlatacağız size.
<laughs> Evet, bir şeylerin başlangıcı olabilir bu video.
Amerika, ona göre hareket et.
Umarız olur. Çalış, çalış aşkım çalış. Selamlar herkese. Aşkım bugün ne yapıyoruz?
Bugün gençler için süper bir video çekiyoruz. Bir bilgilendirici video çekiyoruz. Zaten başlıkta da insanlar görüyorlar. Yani Green Card nedir? Başvuru nasıl yapılır? Onu anlatıp bir başvuru yapacağız. Ben zaten başvuru yaptım. Oya'ya başvurusunu dolduracağız. Oya'nın da başvurusunu dolduracağız. Ama doldurmadan önce Green Card nedir onu anlatayım ben size. Nereden biliyorsun diyecek olursanız, ben bu Green Card acentesinde çalıştım pandemiden önce. Kısa bir süre çalıştım ama orada tabii ki eğitimini veriyorlar. Nedir ne değildir anlatıyorlar. Haliyle ister istemez bilgi sahibi oldum Green Card hakkında. Şöyle bir şey, Green Card size Amerika'da oturma, yaşama, işte iş kurma, yani her türlü Amerika'da hayatınızı idame ettirebileceğiniz hakları sunan bir kart ya da nasıl nitelendirebilirim?
Evet. Konaklama, çalışma.
Pasaport gibi bir şey, oturma izni gibi bir şey.
Vizesiz oluyor değil mi?
Amerika'ya tamamen vizesiz bir şekilde hem siz hem de birinci derecede akrabalarınız gidip geliyor, yerleşim yapabiliyor.
Yerleşim sağlayabiliyorsunuz.
Şimdi bunu nasıl elde edeceğiz diyecek olursanız, yani nasıl olabilir ya böyle bir şey diyecek olursanız, Amerika her yıl pandemide yapmadı.
Nasıl olabilir böyle bir şey? <laughs>
Bu sene tekrar açtı sitesini.
Türkiye'de dahil olmak üzere 55.000 kişiyi alıyor.
Evet, belirli ülkelerden toplamda 55.000 kişilik bir Green Card çekilişi yapıyor. Tamamen ücretsiz bir şekilde katılıyorsunuz.
Şansınıza.
Çekilişten çıkan kişiler işte gidiyorsunuz Ankara'da konsoloslukta, Amerikan konsolosluğunda işte pasaportunuzu, diğer evraklarınızı, her şeyinizi tamamlıyorsunuz. Sonra Amerika'ya siz ve birinci derecede akrabalarınız gidip orada yaşayabiliyorsunuz. Normal bir Amerikan vatandaşının tek eksik olan hakkınız oy verme hakkınız yok.
Ha, bilmiyordum onu.
Amerika'da oy veremiyorsunuz.
Ben bu kadar detayını bilmiyordum.
Yani seçimlerde oy veremiyorsunuz.
Zaten çok bilmiyorum ama.
Onun dışında bir Amerikan vatandaşının sahip olduğu bütün hakların hepsine sahipsiniz. Oy verme hakkınız olmadığı gibi devlet görevlisi de olamıyorsunuz.
Çok iyi.
Öyle bir durumda var.
Ne diye çalışacaklar orada?
Ya git McDonald's'ta çalış, istediğin gibi takıl.
Aa! <laughs> Ama Amerika değil mi?
Git Amerika'ya bir tane dürümcü aç. Yani istediğin her işi yapabilirsin.
Evet.
Yani tabii yasal olması kaydıyla. İstediğiniz her işi yapabilirsiniz. Yasal olması kaydıyla. Onun dışında hiçbir problem yok. Şimdi başlayalım. Ekranda zaten kayıt alıyor gördüğünüz gibi, bu sefer değişiklik yaptık.
Şu an evet.
Bilgisayarımız da var ve çiçeğimiz de var. Yeni bir çiçek de koyduk oraya.
<laughs> Daha donanımlı yaklaştık bu videoya.
Şimdi öncelikle
Nasıl doldurmanız gerektiğini anlatacağız. Tek bir şansınız oluyor değil mi aşkım?
tabii tek şansınıza.
Kaydolurken tek bir şansınız oluyor. O yüzden kayıt aşamasında eksiksiz ve hatasız doldurmaya özen gösterin.
Ya aslına bakarsan bir TC kimlik numarası vesaire bilgisi almadığı için, yani doldurmak da çok zor bir şey olmadığı için süreci ilerletmek kolay.
Ve çoğu insan zaten böyle diyor. Hani ne yapıyorsunuz ki, zor bir şey değil, abartmayın bu kadar diyen de var.
Aynen.
Aa ben çok tedirginim, nasıl yapacağım bunu diyen de var.
Bu videoyu izleyip kolaylıkla Green Card başvurusu yapabilirsiniz. Eğer bize çıkarsa Green Card ikimizden birisine, sürecin devamında anlatacağız size.
<laughs> Evet, bir şeylerin başlangıcı olabilir bu video.
Amerika ona göre hareket et.
Umarız olur.
Şimdi öncelikle şuradan şunu bir açalım.
Daha önce girmiştik zaten.
Program. Aynen.
Bu siteye giriş yapıyoruz.
Şu siteye Enter deyip tıklıyorsunuz. Bu arada Kasım'ın kaçına kadardı başvurular?
8.
Şöyle İngilizceden devam edelim biz.
Dilini çevirdin mi?
Çevirmedim.
Çevirmeden mi yapacaksın? Havalı.
Siteye girdikten sonra arkadaşlar Begin Entry diyorsunuz.
Begin Entry.
İngilizceden devam edelim çünkü çevirince değişik şeyler çıkıyor.
Ben Türkçe olarak denemiştim ama sayfayı translate ederek çevirmiştim.
Ya sıkıntı yok. Ben size tek tek anlatacağım için bu videoyu izleyip kendi dilinde, sitenin yani kendi dilinde işleminizi yapabilirsiniz. İlk başta bir doğrulama kodu geliyor size. Onu atladıktan sonra burada ilk birinci aşama, zaten aşama aşama yapmışlar. Yani adamlar da siteyi çok kolay bir şekilde aynen net ve anlaşılır yaptıkları için.
Net ve anlaşılır. Yani klasik bilgiler, adınız, soyadınız, adresiniz, nerede yaşıyorsunuz, ne yapıyorsun, evli misin, değil misin?
Aynen.
Biz evli olduğumuz için şimdi oralara gireceğiz.
Ulusoy Oya. Ulusoy Oya. Bu ilk adınız. Eğer varsa ikinci adınız. Bizimki Oya'nın ikinci adı olmadığı için No'yu işaretlemeyi unutmayın. Bir daha başa döndürecek size eğer işaretlemezseniz. Soyadı. Burada ikinci adımda cinsiyet.
Ben kadınım.
Cinsiyetinizi.
<laughs>
Sonra doğum tarihiniz. Önce ay 01 02 1995.
Ve yılı şeklinde.
Aynen. Önce ay, gün, yıl.
Evet.
Bizde gün ay yıl, onlarda ay gün yıl. Dördüncü adımda doğum yeri. Eğer bu ilçe ise ilçe, ilse il.
Kimlikte ne yazıyorsa.
Aynen. Sende ne yazıyor?
Kimlikte ne yazıyorsa. Gaziantep.
Beşinci adımda ülke. Yaşadığınız ülke. Biz tabii ki Türkiye'de yaşadığımız için Türkiye'yi seçiyoruz.
Türkiye. Ve devam ediyoruz.
Türkiye'de burası yes kalıyor. Altıncı adıma, beşinci adımda Türkiye'yi seçtikten sonra altıncı adıma hiç dokunmuyoruz Türkiye'de yaşadığımız için. Yedinci adımda fotoğraf.
Bu çok önemli.
Burası en önemli kısım. Fotoğrafınızın burada istenilen şartlarda olması gerekiyor. Zaten şuradaki linkte nasıl olacağını gösteriyor tek tek. Bakın. Mesela bak bu amca güzel bir fotoğraf çekmiş. Diyor ki net olsun diyor. Böyle rengi karanlık olmasın ya da böyle değişik bir renk olmasın. Bunun gibi olsun diyor bak.
Arkada gölge olmasın.
Aynen. Bu da gibi gölge olmasın. Bu arkadaş gibi gölge olmasın diyor.
Dikkat edilecek hususlar var. O hususlara uygun bir fotoğraf çekilmeniz gerekiyor.
Aynen. Yani gidip fotoğrafçıya fotoğraf da çektirmenize gerek yok. Evde duvara arkanızı dönün.
Evde de yapabilirsiniz.
Bir fotoğraf çek. Zaten biz öyle yaptık.
Ben Serdar'ınkini öyle çektim.
Aynen.
Kendiminkini de kendim çektim, Serdar yok.
Hatta şöyle fotoğraf için adamların ekstra bir sitesi de var. Bir fotoğraf çektiniz diyelim. Green Card koşullarına uygun olması için TSG Photo Tool State Go slash photo sitesine şuraya giriyor. Tamam, girdik.
Gecikmeli de olsa girdik. Şimdi buraya mesela,
Çekilmiş olan fotoğrafınızı seçtiğiniz...
şimdi Oya'nın fotoğrafı zaten <laughs> çekilmiş olduğu için.
<laughs> Benim fotoğrafımı göstermeyelim.
Tamam.
Bizim uyarladığımız o siteye girip <laughs>
Yani böyle mimiklerinizin çok kahkaha atıp gülmeniz öyle kabul etmiyor sistem.
ya da benim gibi çok somurtup böyle yapmayın.
Yani çok çok somurtmuş Oya'da mesela.
Ben <laughs> ciddiye aldım. Sabah uyanmıştım bir de. <laughs> O ciddiyetle.
Bir de böyle şapka, gözlük vesaire olmasını istemiyorlar.
Takı tuku hiçbir şey yapmayın.
Evet. Küpe, ne bileyim piercing falan olmasını istemiyor sistem.
Parlamasın şeyler, patlayacak şeyler yapmayın.
8. adımda adresinizi yazıyorsunuz. Mesela hemen bizim evin adresini yazalım ama bunu bulursun herhalde.
Tabii canım, oralara kadar. Ayrı yazsaydım.
Bir de herhangi bir şey yazarken
Türkçe karakter kullanmayın.
nokta da yok. Şöyle posta kodunu ya böyle bir adresinizi doldurun. Country Türkiye yine aynı şekilde. Country ülke demek arkadaşlar yani.
<laughs> Onu da bilin. Yani ama aşkım böyle davranmayalım insanlara. Bilmeyenler olabilir.
Yaşadığımız ülke de Türkiye. Buradan aynı şekilde devam ediyoruz.
Daha sonra telefon numarası,
Telefon numara opsiyonel, yani bu doldursanız olur, doldurmasanız olur. En önemli kısımlardan bir tanesi mail adresiniz.
mail adreslerini bildirecekler bize. Sonucu mu?
Tabii canım.
Ay çok heyecanlı değil mi? Evet, gmail.com.
11. adımda da mail adresinizi yazdıktan sonra ne mezunu oldunuz? Üniversite mezunuyuz. Married.
Evliyim.
Evet.
Evet, evliyim. Eşim Amerika'da ikamet etmiyor seçeneğini seçiyoruz.
Aynen. Yani bekar olanlar unmarried mi artık nasıl okunuyorsa bunu onları işaretleyebiliyorsunuz.
Ki zaten öyle. Unmarried.
Çocuk sayısı 0. Şimdi continue dediğimiz zaman
Onayladık. Devam ediyoruz. Bu etapta da şimdi evli olduğum için eşimin bilgilerini istiyor benden. Burada da Serdar'ın bilgilerine gireceğiz. Çok bir şey istemiyor ama Serdar'a dair.
aynen öyle.
Sadece isim soy isim galiba, değil mi?
Ve fotoğraf istiyor.
Ha tamam.
Yine ikinci isim hayır.
Evet, doğum yılı.
15 11 1995. Şuraya Erzurum yine aynı şekilde olduğu gibi.
Doğum yeri.
Türkiye. Şuna Türkiye yazmasına çok gıcık oluyorum ben.
Aşkım ama Türkçe karakter yok ya.
Ama Türkiye yazsın.
Benim fotoğrafımı da şuradan yükledikten sonra continue diyoruz. Neye hata verdi? Ah. Önce arkadaşlar ayı yazıyoruz.
Ne?
Sonra günü yazıyoruz. 15 ay olmayacağı için continue diyoruz. Bakın ya velhasıl kelam.
Oo. Burada önemli olan yukarı çık. Burada önemli olan confirmation number'dır da.
Aynen. Burada <laughs> sonuç olarak Green Card başvurusunda tamamlamış olduk.
<laughs> Başarılı bir şekilde başvurduk.
Oya'nın başvurusu da tamam. İkimizden herhangi birisi eğer Green Card kazanırsa ikimiz de gidebiliyoruz. Annemiz babamız da gelebilir bizimle beraber ama bizimkiler Erzurum'da yaşamayı tercih edecektir diye düşünüyorum.
<laughs> Başvuruda her yıl Ekim-Kasım aylarında gerçekleştiriliyormuş. Bu yıl olmazsa gelecek sene yine denersiniz. Bizim videomuza gelin, nasıl yapılıyor onu öğrenin.
Aynen.
Tekrar başvurun.
Başvuru bu kadar. Umarım insanları bilgilendirici bir video olmuştur. Bence de.
Bana kalırsa yararlı oldu.
Bence de süper bir video oldu. Bu videodan sonra eğer hala abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Bizlere destek sağlayabilirsiniz.
Bir abone olun bakayım nasıl oluyorsunuz.
<laughs> Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarak da basın ya.
Ya beğen onları çok şey değil de bir abone olun bakayım. Çok iyi olur abone olursa.
Tamam.
Velhasıl kelam bu kadardı.
Lütfen mi? Evet, başvurularımızı başarılı bir şekilde gerçekleştirdik.
Hoşça kalın.
Bu videomuzda da size bunları aktarmış olduk. Hayat neler getirecek bilinmez.
Bakarsınız Amerika'ya gideriz yani.
Hakikaten. O yüzden her şeye hazırlıklı olun. Her şeyde açık olun arkadaşlar.
Evet.
Biz öyleyiz. Hayatın sürprizlerine de açığız. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.